Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu videoda iğne oyalarının aralarını yapabileceğiniz dağ modelini göstereceğim. Tüm ayrıntılarıyla size anlatacağım. Zürafamı daha önceden yapmıştım. İğnemi zürafamın üzerine koyup iğnemi geçirip iki kere iğnemi doluyorum, ipimi ve bir düğüm atıyorum. Diğer zürafama bir düğüm atıyorum. İki kere doladım. Yani bir zürafa yapmış oldum. Yapmış olduğum zürafadan içine batıp ipimi geri atıyorum ve bir kere doluyorum. Yani geri dönmüş oluyorum zürafadan. Geri döndüğüm zürafanın içine tekrar iğnemi batırıp ipimi bir kere doluyorum. İpim her zaman iğnemin üstünde kalıyor. Bir kere doluyorum ve çekiyorum. Çekerken elinizle şu şekilde elinizle boyutunu ayarlamanız gerekiyor. Boyutunu ayarladım ve sıkıladım. Bir tane pırpır yapmış oldum. Yaptığım pırpırın yanına bir tane daha pırpır yapıyorum. İpimi iğneme bir kere doladım ve bir düğüm atıyorum. İki tane pırpırım olmuş oldu. Yandaki zürafama batıp iki kere dolayıp bir düğüm atıyorum. Devam ediyorum. Bir zürafa daha yaptım. İkinci zürafam, yani son yaptığım zürafanın içine batıp ipimi geri attım. Bir kere doladım ve sola doğru kaydırarak bir düğüm attım. Yani geri dönmüş oldum. Daha sonra bu ikinci yaptığım pırpırın içine batıp ipimi geri atıyorum. İğnemi bir kere doluyorum. Pırpırımın tepesine bir tane düğüm atmış oldum. Düğüm attığım yere iki tane pırpır yapıyorum. İpim sağ tarafta kaldı.
Bir kere doladım. Elimle ayarlıyorum boyutunu. Son yaptığım pırpırın battığım yere bir tane daha yapıyorum pırpır. Elimle ayarladım ve sıkıladım. Aşağıda en son yapmış olduğum zürafaya iğnemi batırıp bir kere doluyorum ve elimle yukarıdaki yeri tutup bir tane pırpır yapmış oluyorum. Yanına bir pırpır daha yaptım. Devam edelim. Bir zürafa yaptım. Yanına bir zürafa daha. Son yaptığım zürafadan geri dönüyorum. İpimi bir kere attım. İpimi geri attım. Bir kere doladım. Ve sola doğru kaydırıp sıkıladım. Buradaki pırpırıma batıp ipimi geri atıp bir kere doluyorum. Bir düğüm atmış oluyorum. Üstteki pırpırıma batıp ipimi geri atıyorum. Bir kere doluyorum. Tekrar bir düğüm atmış oldum. Bu düğüm atmış olduğum yere iki tane pırpır yapıyorum. Daha sonra aşağıdaki düğüm attığım yere iğnemi batırıp bir kere doluyorum. Düğümü sıkılamadan önce arasındaki boyutunu ayarlayıp düğümümü atıyorum. Yanına tekrar bir pırpır daha yapıyorum. Aşağıdaki zürafama indim. Bir düğüm attım. Yanına bir pırpır daha yaptım. Dağımı tamamlamış oldum. İnşallah beğendiğiniz bir video olmuştur. Umarım size faydalı bir video olur. Videomu beğendiyseniz abone olup beğenirseniz çok sevinirim.